Sene iki bin on beş. Yer İstanbul Çarkıfelek Sokak. Genç Mehmetcan babasından arta kalan parayla restoran işine girmeye karar verir. Ancak henüz çok toy olması sebebiyle biraz sonra müşteriler tarafından yaşayacağı olaylardan bir haberdir. Yaşayacağı olayların arta kalan eserleriyle tecrübeler kazanıp ilerlemeye kaydedilecektir. Ancak daha başına alacağı belaların farkında bile değildir.
Oo, kasaya bakan yok mu?
Geldim abi.
Emre kardeşim, operasyondan çıktığında bana bir tane hamburger bir de ayran koyarsan sevinirim.
Buyur abi. Hamburger ve ayran. Başka bir isteğin var mıdır abi?
Yok abi sağ ol.
Tamamdır kardeşim, hemen getiriyorum. Evet alalım. Neyse. Bura değil ama.
Hamburger sizi on saat bekletiyor bizi ya.
Ayranı da alalım da. <laughs> O kim lan?
Garson!
Buyur abi.
Bak buraya ala ala. Abicim bana oradan bir
Kardeşim bu hal bu tip ne kardeşim ya? Senin derin kemiğin nerede abicim? Mezarda da mı kaldı geldin?
boş ver.
Aman siktir.
Açım.
Belli zaten. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun abi?
Yoğurtlu pizza var bana, yoğurtlu.
Yoğurtlu pilav mı?
Ah.
İçecek?
Eee, Ice tea.
Tamamdır abi.
Pilavın yanında ice mi gider? Yuh!
Orospunun çocuğu pilavın yanına ice içiyor. Anasını s**.
Böyle geçer şuraya.
Ya bu adam ne tipsiz adammış kardeşim, şuna bak ya.
Ya hele şu restorana bir giremiyor. Sabahtan beri tüp taşımaktan ciğerim soldu ya vallahi. Selamünaleyküm.
Vay aleykümselam abim benim. Hoş geldin.
Abim benim ya vallahi karnım aç da biraz hızlı olsun. Bir tane Adana dürüm abim. Senin kaşına gözüne kurban abim.
Adana dürüm. İçecek bir şey ister misin abim benim? Sizin siparişlerinizi getirdim bu arada.
Ayran abim.
Hemen getiriyorum. Ayran. Bir de Adana dürüm.
Ayran abim. He abim. He.
Tamamdır kardeşim. Sen şuraya otur. Ben getiriyorum hemen.
Tamam. Senin suratının ben anasını sikeyim.
Amına kodumun oğlu Adana'ya ayran içi orospu çocuğu boğazımda kalır inşallah.
Orospunun evladı. Vallahi billahi. Anasını siktiğimin çocuğu.
Ya böyle bu ne amına aşçı başı yaptılar be. Abi önce senin yoğurtlu pilavını vereyim.
E de yaz amını götüne elini sikeyim <laughs> yaz hadi.
Ananı s-
Ah, yaptım abla. Ah. Koy ala masaya, koy koy. Koydun mu ha?
Koydum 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 abi.
Orası, orospu
Ha.
Abim senin de Adana dürümün buyur. Ananı siki gel ye amına koyarım sen.
Eyvallah kardeşim benim. Eline koluna sağlık. Senin o anan
Kardeşim nerede kaldın ya? Benim iki saat sonra bir operasyonum daha var. O daha gideceğiz ya.
Buyur abim afiyet olsun. Başka bir isteğin var mı?
Al kardeşim sağ ol. Yok kardeşim sağ ol. Hayırlı işler.
Afiyet olsun abi. Orospu çocuğu boğazınıza kalsın.
ne biçim bir restoran ya? İçerisi apış arası kokuyor amına koyayım ya. Sikerim he.
Abim bir şey mi dedin abi? Kardeşim bir şey mi dedin? Bir şey mi istiyorsun?
Konuş orospunu çek. <laughs>
Ya kardeşim bir bakar mısın? Bu hamburger içinde yara bandı var kardeşim, siz ne yapıyorsunuz içeride ya? Ne biçim restoransınız? Hamburger içinde yara bandı var kardeşim, siz ne yapıyorsunuz içeride ya?
<laughs> Nasıl yara bandı var abi ya?
Ha bak burada kardeşim.
Yanlış.
Çöpçünün arasına sıkışmış.
Bir bakayım abi. Bakayım abi.
Ha bak burada.
Allah Allah. Vallahi normalde hiç çıkmazdı abi ya.
Nasıl yanlış?
Ulan amına kodumun evladı. Hamburgerin içinden yara bandı çıkmaz sebebi ne? Amını siktim, yarrağını mı sürüyorsun sen bu hamburgerlere? Orospu çocuğu.
E sen bana mı diyorsun onu?
Ne diyorum anasını siktimin evladı.
Senin amını sikerim.
Konuş.
Amına kodum adamı seni.
Oh, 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 ananı sikeyim. Polis yok mu?
Kardeşim sen ne yapıyorsun adama?
Yavşağa bak hele ya. Bize küfür.
Adamı ne yapıyorsun?
Aa, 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 aa.
Polisin karşısında. Yürü.
Abi ne yapıyorsun ya? O yasalara öyle bir şey yok ya.
Yürü, yürü lan. Karakola gidiyoruz. Yürü. Yürü. Adam sana şikayetçi, yara kafalı. Yürü.
O öldü amına konuşmuyor.
Yürü.
Karakol nerede abi? Gel götür. Allah kahretmesin sizi.
Gel sene kardeşim böyle. Allah Allah. Geç.
Anasını sikeyim.
Kahveden ulan.
Kardeşim adama sen niye vuruyorsun ya?
Ka- Memur bey bana küfür etti.
E kardeşim ben ben biz burada elimizin adamı mı topluyor?
Orospu çocuğu dedim abi.
Gel şikayet etsene bana kardeşim. Allah Allah.
Sen bana hakaret etmedin ki abi.
Ama adam etti. Gel bana söyle. Değil mi? Memur Bey gel bana bana öyle dedi.
Ama çok sinirlendim. Benim annem dört buçuk yıl önce öldü de memur bey.
Ya kardeşim Allah rahmet eylesin de biz burada hıya asıl biziz. Gel bana söyle ben bundan şikayetçiyim memur bey diye.
Ya vallahi, vallahi sinirime denk geldi ya.
Ya bak benim benim şimdi bir buçuk saat sonra operasyonum var. Ben şimdi seninle mi uğraşacağım, operasyona mı gideceğim?
Ama sen de haklısın abi de düşünemedim. Çok sinirlendim ya.
Tamam bekle burada, şimdi adamın şeyini alacağız. Ben şimdi adamı alıp gidiyorum, onun şey e, sorgusunu alacağız. Sen burada bekle.
Tamamdır. Tamamdır memur bey. Ben burada beklerim.
Otur aşağı geri zekalı.
Vallahi abi ya geldi kafama kafama levyeyle vurdu ya. Böyle bir şey var mı ya?
Ya kardeşim. Kardeşim sen adamı anabacı sövmüşsün kardeşim ha. Allah Allah ne yapıyor? Kötü yapmışsa yapmışsın abicim. Yürü.
Abi ya, abi ya gözünü seveyim abi ya. Kafama levyeyle vurdu orospu.
Sövme kardeşim adama sövme.
Hemen geçelim abi.
Bunların kapısı niye açık abi?
Bu adam hala niye elinde var amına?
O benim elim abi. Onu bir sorgulama.
Heh. Konuşun bakayım sizin derdiniz ne? Bak adamınızda kan var senin yüzünden. Adamı dövmüşsün levyeyle.
Kardeşim.
Ta- tamam da tamam da ya bir dakika.
Kardeşim. Bak benim yemeğimin içinden toprak çıkıyor. Ben bu sinir anıyla bir küfür ettim. Sen bana gelip dersin ki sen ne küfür ediyorsun lan dersin. Niye kafama levyeyle vuruyorsun, bana bunun açıklaması.
Şimdi birincisi güzel kardeşim, ben sırf sen küfür ettin diye vurmadım. Sen benim özel değerime küfür ettin diye vurdum. İkincisi o yemeğin içerisinde hiçbir şey çıkmadı.
Ya dostum, yemeğin içinden toprak çıkan adamın özeli olamaz.
Ben bak. Memur Bey bu ne biçim konuşuyor ya? Gidip bakalım.
Ama olamaz dayı, ben oraya...
Ya, ya kardeşim kardeşim bir şey söyleyeceğim. Ben senin yemeğine baktım. Adana'da dopak falan yoktu birader. Hem, benim de bana Ramazan çıktı.
Ben...
Adama bile kişisel memnun. Sen adama niye söylüyorsun şimdi?
Ama dayı böyle bir şey var mı şimdi ben...
Ha? Ben bir şey söyleyeceğim. Ben burada memuriyeti miyim kardeşim? Sen şikayetçiysen adamı benim aramda. Adam sana söylüyorsa Mehmetcan kardeşim, geliyorsun bana şikayet edersin. Dersin ki kardeşim ben memur bey, ben bu adamdan şikayetçiyim, ben bu adama dava açacağım diye bana söylersin. Sen de adama niye çıkıp duruyorsun? Bak elinde hala tutuyor devreyi.
Tamam. Şimdi objektif bir şekilde bakalım.
Ama ta-
Ahmet kardeşim dur sana da söyleyeceğim. Benim yemek yani benim yemeğimde sıkıntı vardı. Senin yemeğinde sıkıntı. Ben adamı konuşur çözerdim. Sen niye adama şimdi söylüyorsun?
Tamam, şimdi objektif olarak bakalım. Ortada üç kişi var. Yok, iki kişi var. İkisi de suçlu durumunda buraya düşmüş. Birini yemek, <laughs> ya, yemek yapıyor. İçinden yara bandı çıkıyor. Üstüne üstlük levyeyle beni <laughs> dövüyor. Ben bir küfür ettim diye şu an buraya geliyorum. Ve burada bir saçmalık yok mu? Bana öyle bakma.
Tamam kardeşim senin adamla şu an adamla sinirlendim. Ben şu an ikisinin de ifadesi oluyorum. Bak ben şimdi bir buçuk saat sonra şeye gideceğim. Operasyona gideceğim. Ben şimdi sizinle mi uğraşacağım, operasyona mı uğraşacağım?
Peki memur bey, şey, birbirimizden şikayetçi olmazsak konu kapanır mı?
Kapanır.
Tamam.
tamam ben olmuyorum.
Ben de olmuyor.
Tamam çık çıkabilirsin arkadaşlar.
Gel sen, sen var ya senden.
Aman
Senin amını götünü s-
orası değil amına koyduğum piçi, orası değil. Sen gel, sen gel, sen.
Senin amını sikeyim senin var ya kelleni sikeyim ya.
Ananı Gel gel orospunun çocuğu. Gel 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 gel.
Orospunun çocuğu sen orospunun çoralı. Gel sen.
Ya kardeşim bu adam bana ne adammış ya.
Oğlum sen hayırdır lan?
Lan kardeşim senin derdin ne lan?
Ha?
Ha? Sen niye olsun lan?
Sen yemeğin içinden yara bandı çıkmak nedir?
Ha?
Vizyonsuz piç.
Amına koyayım çocuğu sana ne oluyor lan?
Hamam böceği çıksa eyvallah diyeceğim.
Amına koyayım çocuğu anan çıkacak lan o yemeğin.
Yara bandını yarrağını mısın seni ananı ya orospu çocuğu.
Amına koyayım.
Gidin. Ya otur eğilsene amına.
Tamam.
Ya bir dakika. Ya orospu çocuğu bak.
İyi ki.
Ben de ben de ben de.
Ne oluyor lan falan da geri zekalı dümdüz gidiyorsun.
Ne oldu?
Gir içeri.
Ses.
Baştan.
Ne oluyor lan amına koyayım orada? Dur lan.
Ya Mehmetcan niye gülüyorsun?
Bakalım.
Ağzını sikeyim senin.
Allah Allah. Ya oğlum candan baktım ama bunlar bir yere böyle gitti.
Senin ağzını sikime gir içeri. Amına kodum.
Amına koyayım. O ne lan amına koyayım? Millet işte oraya doğru gitti. Dur hele bir bakayım şuraya ne var amına koyayım. Dur. Ananı sikeyim. Bu nedir lan? Ne oldu burada amına koyayım? Dur hele şunu şey yapayım.
Sahne çekili beş saniye anamızı sikti anamızı orospu.
Bunlar neden oraya gitti lan? <laughs> Kesin bir sıkıntı vardır. Ben bir bakayım hele dur hele. Ya ananı sikeyim ne olmuş burada? <laughs> Dur hele polise gitmem lazım.
Bir başla.
Ben hemen onun polisi şikayet etmem lazım. <laughs> Yine bunlar kavga etmiş amına koyayım.
Geri dön, geri dön, geri dön,
<laughs> Ya oğlum
Senin,
geri dön.
niye gülüyorsun?
senin amına koy.
Veya beni izle. Veya beni izle. Abi şöyle yapacaksın. Ahmet çek beni.
Ne?
Ama dikkat et. Gel buraya. Yanıma gel. Beni izle.
Neredesin?
Şeydeyim, restorandayım. Bak. Şöyle. Oturdun ya. Bunlar niye oradan çıktı oraya gitti lan? Ara sokakta kesin bir sıkıntı vardı. Bir bakmam lazım. İnşallah bir sıkıntı yoktur. Abo bunlar birbirine girmiş. Polis!
Ah, bu, bu, bu.
Ben şunu yapacağım, şunu. Bu, bu.
Başla.
Polis! Polis!
Başla.
As. <laughs> Polise şikayet etmem lazım. Hayır hayır. Polis! Polis var mı?
Ya kardeşim ne bağırıyorsun kardeşim Allah. Dünyanın araba burası.
Arka sokakta şu en son e, restoranda gördüğüm adamlar kavga etmiş.
Ya Allah Allah.
Polis, polis istasyonunun tam arkasında.
Diyeceğim ben kardeşim operasyona giriyorum diye. Abo bunlar çok feci birbirine girmiş.
Tam olarak burada oldu.
Çabuk ambulans çağır.
Tam olarak burada oldu.
Teslim değil. Çabuk ambulans çağır. Yürü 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 yürü. Kardeşim bunlar birbirine niye girdi? Bunlar sözde şey yapmıştı ya.
Vallahi ben de bilmiyorum.
Senin ayağını götünü s**.
Ben de bilmiyorum.
Geçmiş bunlar niye birbirine girdi ya? Aha geldi ambulans.
Ben de bilmiyorum ki ne var. Ya geldiler.
Kardeşim beyefendi hoş geldiniz. Şimdi e, olay şöyle.
Hoş bulduk.
Bunlar birbirine girdi. Şu arkadaşta kırık kaburga, kol e, ve bir şey var. Kafa travması var. Şu arkadaşta da e, onda sadece zedelenme var.
Bunda?
E, bir birkaç kırık var kolunda. Bunda da zede vardı.
Tamamdır ikisi. Tamamdır. İkisini alalım.
Bu arkadaş e, bu arkadaş zelzele darp edildi. Haberiniz olsun yani. Ben raporunuzu geçeyim şimdi.
Evet.
E, bu, bu arkadaşın e, iç kanaması olabilir.
Tamamdır, ikisini alalım abi. Bunu.
Ben götürürüm bunu, evet.